Sen kim oluyorsun da siyah gelinlikle gelip bizi rezil ediyorsun?
Onurumu aldın, gururumu aldın, hırsımı kurban yaptın.
Mercan dönmeseydi her şey tamamdı. Ne yapacağız baba? Nasıl durduracağız Nezir'i?
Bir şeyi açıklığa kavuşturalım. İzinsiz odama giremez. Yuh.
Kendi ayaklarınla geri geldin. Bu her şeyi kabul ettiğin anlamına geliyor.
Nasıl dayanacağım?
Türkiye'nin büyüleyici manzaraları fonunda Arafta, öfkenin ateşiyle aşkın sessiz çağrısının çarpıştığı bir hikayeyi anlatır. Geçmişinin yaralarıyla yüzleşen Ateş, hesap sormak için geri döndüğünde bütün dengeler değişir. Mercan ise kaderin sürüklediği bu dünyada kalbini korumaya çalışırken, güven ve şüphe arasında ince bir çizgide yürür. Gölgelere saklanan sırlar, susulan sözler ve yakıcı bir çekim. Arafta, her adımda, kalp mi, gurur mu, sorusunu yeniden sorduran, tutku ve hesaplaşmanın büyüyen gerilimi.